Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Ne oldu Paşinyan? Ermenistan Başbakanından Türkiye mesajı. Çaba sarf etmeye hazırız. Değerli izleyenler, Ermenistan'da 20 Haziran'daki erken seçimlerin ardından Ağustos başında Başbakan Nikol Paşinyan önderliğinde kurulan yeni hükümet programını açıkladı. Sputnik'te yer alan habere göre programda Ermenistan'la Türkiye arasında diplomatik ilişkiler bulunmaması, kapalı sınırlar, Türkiye'nin Dağlık Karabağ'daki 44 gün savaşa açıkça müdahil olması, bölgesel istikrarı ve barışı olumsuz etkiliyor. Ermenistan, Türkiye ile ilişkileri ön koşulsuz olarak düzeltmeye her zaman hazırdı. Ermenistan, bugün de Türkiye ile ilişkileri düzeltmeye yönelik çaba sarf etmeye hazır ifadelerine yer verildi. Ermenistan hükümeti, Ankara ve Erivan'ın normal ilişkiler kurulması amacıyla karşılıklı güven atmosferinin oluşturulması için ön koşul sunmadan etkileşim kurmaları gerektiğinin altını çizdi. Paşinyan tekrar başbakan seçilmişti. Ermenistan'da 20 Haziran'da düzenlenen erken parlamento seçiminin kesin sonuçlarına göre Nikol Paşinyan'ın Sivil Sözleşme Partisi oyların %53,91'ini alarak birinci olmuştu. Eski Cumhurbaşkanı Robert Koçaryan'ın Ermenistan İttifakı %21,09 oy alırken eski Cumhurbaşkanı ve Başbakan Serj Sarkisyan'ın desteklediği Onurum Var İttifakı da %5,22 ile barajı aşarak parlamentoya giren 3. parti olmuştu. Buna göre Sivil Sözleşme Partisi 71, Ermenistan İttifakı 29, Onurum Var İttifakı da 7 sandalyeye sahip olmuştu. Paşinyan parlamentoda elde ettiği milletvekili çoğunluğuyla başbakanlığa aday gösterilmişti. Sarkisyan, 2 Ağustos'ta Paşinyan'ın başbakan olarak atanmasına ilişkin kararnameyi imzalamıştı.